Emine Gülüzer Emecan, Sayın Siyasi Partilerin ilçe başkanları, Sayın Meclis üyeleri, Sayın İl Dernek Başkanları, Sayın İlçe, Mahalle ve Köy Dernek Başkanları, Sayın Muhtarlar ve Sayın Basın Mensupları, Beykozlu Giresunlular Derneği'nin 19. Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Beykozlu Giresunlular Derneği, Beykoz'un ilk il derneği ve 1987 yılında kurulan derneğimiz bugün 34 yaşındadır. Şimdiye kadar başkanlık ve yönetim kurulu üyeliği yapmış olan ve ahirete göç etmiş olan dernek başkanlarımıza ve yöneticilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaşayanlara sağlık, selamet diliyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Derneğimiz 34 yıldan beri Beykoz'umuza ve hemşehrilerimize hizmet etmekte. Beykoz'un sıkıntıları ve sorunlarını çözüm noktasında hemşehrilerimizle birlikte katkı sunmaktadır. Ve bundan sonra da katkı sunmaya devam edecektir.
Nerede? Ermeni mezarlığının karşısı. Öyle mi?
Bilindiği üzere 9 yıldan beri dernek yönetim kurulu üyeliği yapmaktayım.
Vuralım ben.
7 aydan beri de dernek başkanlığı görevini yürütmekteyim.
Eski mahallem şey. Emiroğlu Baklavalarının yanı.
7 ay önce göreve geldiğimde basın mensuplarına yaptığım basın açıklamasında 4 tane projelerden bahsetmiştim.
Telefon var.
Bunlardan 4 tanesi: 1. Dernek merkezi satın almak. 2. Derneğimizi kurumsallaştırmak. 3. Hemşehrilerimizin hayatlarını kolaylaştırmak, sıkıntı ve mutlu günlerde yanlarında olmak, geleneklerimiz ve göreneklerimizi gelecek kuşaklara aktarmak için yapılacak olan tüm kültürel faaliyetlerimiz dahil olmak üzere hep birlikte el ele kol kola Beykoz'da dernekçiliği yapmak. 4. Beykoz'a katma değer üretecek ve fayda sağlayacak olan her oluşum içerisinde olmak, buraya fikir ve çözüm sunmak, proje üretmek. Sayın Genel Kurul üyeleri, 7 ay önce söylediğim gibi hedeflerimizden biri olan dernek merkezi satın almak. Arkadaşlar işte az önce 34 yılın ürünü biz ve yönetimimize kısmet oldu. Sadece bana değil, şimdi ismini sayacağım arkadaşlar var. Şimdi bu ismini sayacağım arkadaşlarla bu arkadaşlarımız 34 yılı aslında temsil etmiş oluyor.
Önce dernek merkezimizi söyleyeyim. Dernek merkezimizi satın aldık. Dernek merkezimiz Fatih Sultan Mehmet Caddesi, Ahmet Yılmaz İş Merkezi, No 2 Kat 3, Daire 12, Kavacık Beykoz'dur. Şu anda merkezimizin tadilatı devam etmektedir. Bu konuda desteklerinizi ve yardımlarınızı bekliyoruz. Sayın üyeler, buradan kamuoyuna aktarıyorum. Bundan sonra artık top sizde sevgili üyeler, bunun tadilatını da sizler yapacaksınız. Buradan bunu ilan ediyorum. Bundan sonra bağışlarınızı bekliyorum. Tabiri herkesin bilindiği üzere Hasan Yavuz. Hasan Yavuz Camisi'nin tam karşısı. Yani bu adresi fazla arkadaşlar anlamayabilir. Hasan Yavuz. Şimdi bu dernek alımında başta 34 yılın işte özeti burada çıkacak. Bu dernek binasını almamda eski başkan deyince Hasan Başkan kızıyor. Önceki dönem dernek başkanlarından, bu dernek binamızı satın almamızda, önceki dönem dernek başkanlarımızdan Sayın Fuat Kuş'a, Sayın Ali Bilir'e, Sayın Hasan Karakaya ve Salim Öztürk'e, İş insanı Coşkun Türk'e, Şükrü Yavuz'a ve İshak Memiş'e, meclis üyemiz Yılmaz Güzelci'ye ve katkı sunan diğer hemşehrilerimize sizlerin huzurunda 34 yıl sonra dernek merkezimi alma hayallerimizi gerçekleştirdikleri için tek tek teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Şimdi arkadaşlar 34 yılın özeti bu. Bunu bilerek yazdım. Onu açıklamasını yapayım. Eski başkanların, demeyeyim de Hasan Başkan yine kızıyor. Önceki dönem başkanlardan katkılarıyla oldu. İşte 34 yılın özeti bu. Yani biz de bir dönem başkan yapıp da bir kenara çekilemiyorsunuz. Yani böyle bir durum var. O yüzden şimdi bundan sonra buraya da aday olacak arkadaşlar şunu düşünsün. Yani ben bir yıl iki yıl yaparım ondan sonra giderim. Yok, gidemiyorsun işte. Özet burada. Değil mi sevgili Hasan Başkan? Şimdi arkadaşlar, Sayın Genel Kurul üyeleri, Sayın Genel Kurul üyeleri, dernek başkanlığına adayım. Bugün bana ve yönetim kuruluna, üyelerimize vereceğiniz yetkiyle önümüzdeki süreçte sizler ile birlikte daha çok çalışarak Beykoz'da derneğimizi en üst noktaya taşıyacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. Biz Beykozlu Giresunlar Derneği olarak ilçe, köy, mahalle derneklerimiz ve mahalle muhtarlarımız ile birlikte siyasi partilerde görev yapan hemşehrilerimiz ve Beykoz'da çeşitli kademelerinde ve meslek gruplarında görev yapan hemşehrilerimiz seçilmiş meclis üyesi, belediye başkanları ve milletvekilleriyle birlikte çalışarak hemşehrilerimize destek vereceğiz. Bana ve yönetim kuruluna vereceğiniz destekten dolayı şimdiden hepinize tek tek teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Beykozlu Giresunlara hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kendine Allah yar ve yardımcısı olsun. Önümüzdeki dönemde derneği daha yukarıları taşımak için çok çalışması gerekiyor. O kendisinde bu özveriyi görüyoruz. Şimdi Yönetim ve Denetleme Kurulu'nun asil yedek üyelerinin seçim maddesindeyiz. Ama bu maddede adayımıza bir